Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Orucun fıkhını anlatıyorduk. Dün akşam başlamıştık. Dün akşam başlayıp oruç kimlere farzdır? Orucun edasının şartları, oruca ne zaman başlanır, nasıl başlanır, nasıl niyet edilir? Akşamdan oruç niyet edilmesi illaki şart olan oruçlar ve bir de diğer gün kuşluk vaktine kadar niyet edilebilecek oruçlar, oruçluya müstahap olan şeyler, sahur vaktinin fazileti ve sonra orucu Ramazan'dan sonraya bırakmaya mübah kılan özürleri dün akşam işlemiştik. Bu akşam da fidye kısmına geldik. Fidyeden itibaren devam edelim inşallah yapabildiğimiz kadar bu akşam da. Evet, fidye oruç tutmaya gücü yetmeyen, düşkün ve yaşlı kimseler ile iyileşme ümidi olmayan hastalar Ramazan ayının her günü için birer fidye verirler. Fidyenin tutarı fitre tutarı kadardır. Bu fidyeler Ramazan başlangıcında verilebileceği gibi Ramazan'ın içinde ya da sonunda da verilebilir. Ama fidye Ramazan'da verilir. Yani Ramazan'dan önce fidye verilmez. Ramazan'da verilir. Çünkü Ramazan'a has bir şeydir. Bu fidyeler Ramazan fidyeleri efendim, oruç tutamayla ilgili fidyeler de böyle. Bu fidyenin isterse fidyenin hepsini bir fakire topluca verir, ayrı ayrı fakirlere de verebilir. Şimdi burada dikkat edilecek bir şey var. Bu normal tutulamayan oruçlar için verilen fidye isterse bir fakire verilebilir. Ama kefaret fidyesi veriliyorsa kefaretler ayrı ayrı kişilere verilmesi lazım. Mesela bir kimse, o bölüme de geleceğiz ama şimdi tekrardan söylemekte fayda var. Bu ikisinin arasındaki farkı şimdiden söylersek aklımızda kalır. Yani bu normal fidye, oruç tutamayan bir kişi bu fidyeyi topluca bir fakire de verebilir, ayrı ayrı fakirlere de verebilir.
Ama diyelim ki kefaret fidyesi verecek. Kefaret fidyesi ne demek? 61'i var kişinin ama tutamadan ömrü de yetmedi. Tutamadan da gitti. Onun da fidyesinin verilmesi lazım. Tabi vasiyet etse daha iyidir. Yani benim tutamadığım bir kefaretim var, onun fidyesini verin diye vasiyet etse daha iyidir. Niye daha iyidir? Çünkü malının üçte biri üzerinde kişinin vasiyet ve tasarruf hakkı vardır. Eğer vasiyet etmesine rağmen ödenmediyse varisler tarafından, o zaman problem varislerindir. Ama adam hiç vasiyet etmezse, benim bir 61'im ya da böyle bir tutulmamış ödenmesi gereken kefaretim var, Yani bununla ilgili bir açıklama yapmadan gittiyse varisler ister verir ister vermez. Ne halise. Ama bu kefaret için verilecek 61 fidyesi ayrı ayrı fakirlere verilmesi gerekir. Ama bu normal tutamayan kişilerin vereceği fidye her türlü verilir. Toplu da veriliyor. Evet. Şimdi bu yeri gelmişken vaazın sonunda unuturum belki. Fitre mahfuzlarımız camimize geldi. Fitreleri de kabul etmeye başladık DİTİB'e. Onu her sene olduğu gibi bir ara parantez açıp onu da söylemiş olayım. İsterlerse fidyenin hepsini bir fakire verir, onu söyledik. Fidye vermeye gücü yetmiyorsa ne yapar? Allah'tan bağışlanma diler. Oruç tutmaya gücü yetmeyen yaşlılar ile iyileşme ümidi olmayan hastalar eğer ileride tutabilecek duruma gelirlerse tutamadıkları oruçları kaza etmeleri gerekir. Bunu dün akşam söylemiştim. Tekrar okuyayım burayı. Şimdi oruç tutmaya gücü yetmeyen yaşlılar ile iyileşme ümidi olmayan hastalar eğer ileride tutabilecek duruma gelirlerse tutamadıkları oruçları kaza etmeleri gerekir. Çünkü asıl olan orucu tutmaktır. Asıl olan fidye vermek değildir demiştik. Önce verdikleri fidyelerde nafile bağış sayılır. O zaman biz kendimizi her Ramazan bir ölçüp tartmamız lazım. Yani geçen Ramazan tutamadım ama bu Ramazan bir daha deneyeyim, belki tutabilirim şeklinde kendimizi ölçmemiz lazım. Kaza ve kefaret ne demektir? Kaza bozulan orucun yerine güne gün oruç tutmaktır. Kefaret de Ramazan'da bile bile bozulan bir orucun yerine 60 gün oruç tutmaktır. Yani iki kameri ay oruç tutmaktır şeklinde ayrıntılı açıklamalar var. İşte kameri aylar ikisi de 29 çekse, peş peşe denk gitse, o zaman da 58 güne denk gelse o da yeterli olur şeklinde. Ama bu açıklamalar ayrıntılı açıklamalar. Kameri ayları takip etmek, günü takip etmek günümüzde çok kolay bir şey değil.
Yani ilgi alanı değil insanların. O yüzden 60 olarak bileceğiz. 61 tuttum mu ama peş peşe tutmak gerekiyor kefareti. Peş peşe tuttuk mu bu bir kefaret olmuş olur. Şimdi Ramazan orucu dışındaki hiçbir oruç bozulursa kefaret olmaz. Sadece Ramazan orucu bozulursa kefaret olur. Sadece Ramazan orucu. Evet, Ramazan orucu öbür aylarda kaza edilirken bozulursa bile yine kaza lazım gelir, kefaret lazım gelmez. Yani kefaret illaki Ramazan orucunu Ramazan ayı içinde bilerek, isteyerek, kasten bozmaya denir. Kefaret bu yani 60 kefareti sadece onun için var. Diğer oruçlar için bozulduğu takdirde yerine kaza etmek gerekiyor. Kefaret orucu ara verilmeden peş peşe tutulacağı için Ramazan ayına ve oruç tutulması haram olan günlere denk getirmemeye çalışmak gerekir. Yani 60'a başlayacak kişi Ramazan'a 30 gün kala 60'a başlarsa o tuttuğu 30 da boşa gider. Yani boşa gitmez tabii ki, nafile oruçlu sevabını alır. Ama kefaret peş peşe 2 ayı tamamlayacak şekilde tutulacağı için o öyle bir süreyi önceden tespit edip öyle başlamak gerekir. Evet. Kefaretle ilgili zannedersem daha da önemli bir açıklama da kalmadı. Bir de şu var. Birkaç defa kefareti gerektirecek şekilde orucu bozan kimse bütün bozduğu oruçlar için ayrı ayrı kefaret tutması gerekmez. Yani ömründe 3-5 tane kefaret oruç bozduysa, birçok da şeyi varsa, tutması gereken kefareti varsa hepsine ayrı ayrı 60 tutması gerekmez. Bir tane kefaret, diğerlerini de peşine kaza yapacak. Yani cezasını bir tane ceza, ondan sonrakiler de kaza. 3 tane oruç bozduysa 63, 4 bozduysa 64, 5 bozduysa 65. Ama ondan sonra kefareti tuttuktan sonra ileride yeniden bozarsa o zaman yeniden kefaret gerekir. Evet. Fitre miktarı bu parayı ayrı ayrı onu söylemiştim. Kefareti olduğu halde tutamayan kimseler kefaretini vasiyet etmeleri gerekir demiş idim. Şimdi eskiden Anadolu'da bir şey vardı. Devir diye bir gelenek mi diyelim, artık gelenek de demeyelim yani, çünkü İmam-ı Azam'dan beri İmam-ı Azam'ın görüşüyle ola gelen yapıla gelen bir şeydi bu. Daha sonra üzerinde çok tartışmalar oluyor işte.
Namaz konusu bilhassa namazın kefaretiyle ilgili böyle bir şey hiçbir kaynakta yok. Namazın kefareti mi olur? Bu ne biçim bir uygulamadır şeklinde belki de haklı şeyler var, eleştiriler oluyor. Ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Yani mesela bana sorulursa devir yapalım mı falan diye, ben devir yap yapma ama baban için ya da neyse işte annen için ya da her kim adına yapacaksan mutlaka ister devir yap ister yapma. Onun şeyi, seremonisi önemli değil. Onun yani iki kişinin karşı karşıya geçip ben aldım sen verdin şeklindeki o seremoni önemli değil. Ne yap? Ama mutlaka şunu yap. Mesela insanlar oruç bozmuş da olabilir ve bozduğu oruçtan kimseye bahsetmemiş de olabilir. Herkes demez ki ben hayatımda kaç tane 61 yaptım diye. Öyle bile gitmiş olabilir. Allah muhafaza. Bu ne yapmak gerekir? Bu insanlara yani geçmişleri için en azından bir 61 fitre. Bu kefaret fitresi şeklinde. Yani her fakire bir tane ya da bir fakire her gün bir fitre 61'e tamamlayacak şekilde bu şekilde bir oruç kefareti, hatta 61 de değil. Varsın 65 olsun, varsın 70 olsun. Yani bugün 70 fitre ödesen geçmişin için 10 Euro'dan ne yapıyor? 700 Euro falan eder herhalde. Ama bu ömründe bir defa geçmişin için yapacağın bir hayırdır. Farz et ki hiçbir şeyi olmadı, hiçbir kazaya kalan orucu olmadı. Zarar etmez. Onun hesabına sadaka olarak yazılır. Yine bir de yemin içinde 10 fidye şeklinde devir hesabı yapılırken hesaplanıyordu. Bunu da ihmal etmemek lazım. İnsanların bozduğu yeminler olabilir. Bir de olur, beş de olur. Yani namazla ilgili kısım Nas'ta yok diye şüpheyle yaklaşılıyorsa saygı duyulur olabilir. Ancak bu tarafları da ihmal etmemek lazım diye düşünüyorum. Anlaşılmıştır ne demek istediğim inşallah. Yani geçmişleri adına bir kişinin en azından bir kefaret, bir 10 tane de oruçla ilgili kefaret ödese iyi olur. Hatta bunu çoluk çocuğa söylemek lazım. Yani <laughs> evet, 60 günlük yiyeceği veya fitre miktarı olan değerini bir günde bir fakire verirse sadece bir günlük yerine geçer. Yani bu açıklamayı deminkini tamamlıyor. Yani kefaret tek tek ödenir, toptan verilmez.
Şimdi orucu bozan şeylere geldik. Oruca aykırı olan bir şeyin yapılması halinde oruç bozulur. Orucu bozan bazı şeyler hem kaza hem de kefareti gerektirir. Orucu bozan bazı şeylerden dolayı da sadece kaza gerekir, kefaret gerekmez. Şimdi orucu bozup hem kaza hem kefaret gerektiren şeyler nelerdir? Oruçlu olduğunu bilerek, yiyerek, kasten yemek, içmek ya da kendisine yasaklanan başka işi yapmak. Oruç 2, oruçlu olduğunu bile bile ağzına giren yağmur, tolu herhangi bir şey kasten bilerek, isteyerek yutmak, sigara içmek. İşte bunlar yani aslında tek tek saymaya bile gerek yok. Gıda olabilecek, gıda olması gelenek olan, yenilebilen her türlü gıdayı, yiyeceği, içeceği bilerek, isteyerek, kasten oruçlu olduğunu bile bile yapmak hem kazayı hem de kefareti gerektiren şeyler. Yani burada maddeler çok uzun ama tek cümleyle aslında izah edilmiş oluyor. Mesela az miktarda tuz yemek yok, işte susam tanesini kadar bir şeyi dışarıdan alıp yutmak. Bunları tek tek izah etmeye gerek yok. Ne kısaca? Kısaca yenilmesi ve içilmesi meşru, mubah ve o bölgede adet olan her türlü gıdayı bilerek, isteyerek yemek, içmek ya da münasebette bulunmak, bunlar hem kazayı hem de kefareti gerektiren hallerdir. Kısaca böyle. Bütün maddeleri içine aldım. Efendim, şimdi kefareti düşüren şeyler. Yani kefaret düşüren şeyler ne? Bunlar ayarlanacak bir şeyler değil de mesela kefaret gerektirecek bir şekilde orucu bozduysa bir kişi ve ama aynı gün orucu bozmasını meşru mazeret oluşturan herhangi bir mazeret çıktıysa kendiliğinden. Mesela hanımın hastalanması yahut da adamın %100 ayarlanmamış bir işi çıkıp seferi hale gelmesi. Bunun gibi şeyler kefareti düşürür, kaza gerektirir. Hani sanki oruç tutmamasını o gün için mubah kılacak bir mazeret kendiliğinden ortaya çıkarsa kefaret düşer, sadece kaza kalır. Şimdi orucu bozup yalnız kaza gerektiren maddeler var biraz da. Aslında bunları da kısaltmayı düşünüyorum ben. Bunlar da yenilmesi, içilmesi adet olmayan, muhtat olmayan, alışılmamış şeyleri yemek. İşte ne bileyim, pamuk, kağıt gibi yenmesi muhtat olmayan bir şey yutmak.
Bir defada çok miktarda tuz yutmak. Yani az tuz yemek mutat ve insanı hoşuna giden şey olduğu için kefaret gerekiyor. Ama bir avuç tuzu yemek bu kaza gerektiren diye geçmiş fıkıh kitaplarımıza. Yenmesi mutat olmayan çekirdek yemek. Ya çekirdek dediğim şey çekirdeği değil. Yani zeytin çekirdeği gibi sert çekirdekleri yutmak ya da kabuklu bir gıda yutmak, toz toprak yemek gibi şeyler. Evet, bunlar da kazayı gerektiren şeyler. İşte ağzına aldığı boyalı ipliğin boyasının rengi değişene kadar tükürüğüyle oynayıp tükürüğüyle birlikte yutmak. Bunun gibi şeyler tek tek okumaya gerek yok. Velhasıl kısacası yenilmesi mutat olan şeyler kasten yemek 61 gerektirir. Yenilmesi mutat olmayan şeyleri yemekte ya da kazara yutmak, bunlar da kaza gerektirir. Ama kaza gerektiren bazı şeyler de var. Onları söylemek lazım. Nedir onlar? İşte abdest alırken oruçlu olduğunu da bildiğin halde ağzına kazara su kaçması ve onu yutmak. Yani daha doğrusu zaten gitmiş. Artık geri çeviremiyorsun. Bunun gibi şeyler. Ya da iftardan 10 dakika kala, iftara 10 dakika, 5 dakika kala her ne halise orucu açmak, iftar olduğu zannederek orucu açmak. Bunun gibi şeyler kazara bilmeden bozduğun şeylerde orucu bozup kaza gerektirir. Şimdi burada dikkat edilecek şey şudur. Orucu bozup kaza gerektirecek bir halde getirdikten sonra artık nasıl olsa benim orucum bozuldu, ben artık normal olarak yiyip içebilirim diyemez insan. O orucu öyle tamamlaması gerekir. Yoksa o 61'e döner. O zaman kasten yemeye içmeye döner. Yani kazara abdest alırken yuttum, oruç kaza oldu. Artık o orucu o şekilde tamamlayıp yerine oruç tutacak. Yani çünkü muhtemeldir ki belki de o oruç inşallah geçerli de bir oruçtur. Yani kaza ne demek? Kaza demek her ihtimale karşı o orucun yerine bir oruç tutup orucu tamamlamak. Yerine yenisini yapmak demek. O yüzden kaza gerektiren hallerden biriyle orucu bozulan kişi akşama kadar yine oruçluymuş gibi devam eder. Daha sonra o orucun yerine bir gün oruç kaza tutar. Evet. Vaktimiz zannedersem doldu. Yarın oruç bahsini bitiririz herhalde. Buradan başlarız yine. Yarınki başlıklarımızda orucu bozmayan şeyler neler? Efendim, oruçluya mekruh olan şeyler, oruçluya mekruh olmayan şeyler, oruçla ilgili bilinmesi gereken daha başka ayrıntılı birkaç mesele kalıyor yarına inşallah. Yarın da onu okuruz. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.